Merhaba, bu derinlemesine incelememize hoş geldin. Bugün elimizde e, Nobel ödüllü Portekizli yazar José Saramago var. Onun başyapıtlarından Körlük romanını konuşacağız ve tabii bu eserin insanlık durumu üzerine yaptığı o sarsıcı sorgulamaları inceleyen bazı kaynaklarımız da var. Saramago'yu belki tanıyorsun, kendine özgü bir tarzı var değil mi? O uzun böyle akıp giden cümleler, noktalama işaretlerini farklı kullanması ee, ve tabii toplumsal, politik, etik meselelere hep alegorik bir yerden yaklaşıyor. Biraz rahatsız edici ama kesinlikle düşündürücü. Bugünkü amacımız da aslında bu. Yani elimizdeki kaynakları kullanarak Körlük romanının sadece yüzeyine bakmak değil, biraz daha derine inmek. Ana fikirleri, sembolleri anlamak ve roman neden bu kadar güçlü, hatta evet rahatsız edici ve neden hala bu kadar güncel, bunu çözmeye çalışacağız. Hazırsan dalalım bakalım bu beyaz körlüğün içine. Hikaye çok ani başlıyor değil mi? Çok şok edici. Bir adam arabasında yeşil ışığı bekliyor ve pat diye kör oluyor. Ama bildiğimiz karanlık değil bu. Kaynaklar özellikle belirtiyor bunu. Her şeyi kaplayan, yoğun, böyle süt beyazı bir körlük.
Evet, bembeyaz.
Ve bu durum şey gibi, bir salgın gibi yayılıyor. Çok hızlı. Önce işte göz doktoruna gidiyorlar, sonra o doktor hastaları zincirleme gidiyor ve bütün şehir, hatta belki bütün dünya bu beyaz boşluğa gömülüyor. Toplum dediğimiz yapı, yani kelimenin tam anlamıyla çözülüyor sanki.
Evet, evet o çözülmenin hızı ve şiddeti e, kaynakların da altını çizdiği en önemli noktalardan biri bu aslında. Saramago bize şeyi gösteriyor, hani medeniyet dediğimiz ne kadar kırılgan bir zemindeymiş meğer.
Hı hı.
Kurallar, kurumlar, sosyal normlar, hatta yani en basit insani nezaket, bunlar nasıl buharlaşıyor birden? Görme yetisi gibi temel bir şey ortadan kalkınca devlet otoritesi kalmıyor, marketler yağmalanıyor, sokaklar tekinsizleşiyor.
Korkunç.
Ve işin garibi, hani düzeni sağlamak için kurulan karantina bölgeleri var ya, kaynaklar orayı detaylandırıyor.
Evet.
Orası düzenin sağlandığı yer değil, tam tersine ahlaki çöküşün, vahşetin, en ilkel güdülerin arenası haline geliyor. İnsanların birbirine neler yapabildiğini görmek e, gerçekten tüyler ürpertici.
İşte tam o noktada, hikayenin tam merkezinde acayip bir durum var. Bu salgından etkilenmeyen, yani görme yetisini kaybetmeyen tek bir kişi kalıyor. Hani o ilk körlerden birinin gittiği göz doktoru var ya, onun karısı.
Evet, evet.
Herkes o beyaz denizde kaybolmuşken o görüyor her şeyi. Bütün o kaosu, çirkinliği, insanlığın nasıl düştüğünü. Ama belki bir yandan da direnişi, umudu. Kaynaklar onu gören tek tanık diye tanımlıyor. Bu korkunç bir yük olsa gerek, değil mi? Hem fiziksel hem ahlaki olarak.
Kesinlikle öyle ve bu yük Saramago'nun karakterleri kurma biçimiyle daha da belirginleşiyor aslında.
Dikkat çekici bir nokta var kaynaklarda. Karakterlerin özel isimleri yok.
Evet, doğru.
Doktor, doktorun karısı, ilk kör adam, siyah göz bantlı yaşlı adam, koyu gözlüklü kız. Böyle tanımlamalarla anılıyorlar. Bu isimsizlik çok bilinçli bir tercih bence.
Ne anlama geliyor peki sence bu?
Yani bir yandan karakterleri evrenselleştiriyor, onları belirli bireyler olmaktan çıkarıp birer tipe, hatta belki arketipe dönüştürüyor. Sanki bu yaşananlar herhangi birimizin, senin, benim başımıza gelebilirmiş gibi hissettiriyor.
Hmm.
Diğer yandan da o kaos ortamında bireyselliğin nasıl kaybolduğunu, insanların nasıl sadece kör sıfatıyla tanımlanan bir kitleye, bir yığına dönüştüğünü gösteriyor. Kimlikler siliniyor yani, geriye sadece en temel durum kalıyor, körlük.
Çok çarpıcı bir teknik gerçekten. Mesela doktor karakteri. Adam göz doktoru ama kör oluyor. Bu da şey gibi, bilimin, uzmanlığın bile böyle bir felaket karşısında nasıl çaresiz kalabileceğinin bir simgesi sanki. İronikus yani.
Aynen.
İlk kör adam ve karısı, onlar da belki sıradan insanı temsil ediyor, değil mi? Gündelik hayatın içindeyken ansızın bir trajediyle yüzleşen insanlar. Onlarla başlıyor zaten her şey. Peki ya diğerleri, o karantina bölgesindeki isimsiz körler? Onlar toplumun farklı yüzleri mi, farklı tepkileri mi?
Evet, kaynaklar tam da bu çeşitliliğe işaret ediyor aslında. O kalabalık içinde korkuyu görüyorsun, paniği, bencilliği, gücünü kötüye kullananları, hani o karantina koğuşunda kurulan acımasız çete var mesela.
Hı hı.
Ama aynı zamanda en zor koşullarda bile ortaya çıkabilen minicik şefkat ve dayanışma anlarını da görüyorsun. İnsan doğasının hem en karanlık hem de şaşırtıcı derecede dirençli yönleri seriliyor önümüze.
Ama doktorun karısı bambaşka bir yerde duruyor.
Ahlaki olarak gören kişi o. Sorumluluğu, merhameti, insan onurunu temsil ediyor. Diğerleri hayatta kalmaya çalışırken o bir yandan da insan kalmaya çalışıyor.
Müthiş bir karakter.
Kaynaklar onun durumunu şöyle tarif ediyor. Etrafındaki cehennemi görüyor ama bir yandan da o küçük grubu bir arada tutmaya, onlara rehberlik etmeye, hatta onlar için kendini tehlikeye atmaya çalışıyor. Yani sadece bir umut sembolü değil, aktif bir direniş figürü aynı zamanda. Onun gözünden izliyoruz zaten olan biteni.
Bu karakterler üzerinden işlenen temalar da haliyle çok derinleşiyor o zaman. İlk akla gelen tabii insan doğasının o karanlık yüzü. Hani medeniyet dediğimiz cila kazınınca altından ne çıkıyor sorusu. Kaynaklar bu konuda bayağı net. Bencillik, güç hırsı, şiddet.
Evet, onlar çok belirgin, doğru. Ama sanırım sadece bu değil. Yani Saramago daha karmaşık bir resim çiziyor gibi.
Kaynaklar romanın aynı zamanda dayanışmanın, fedakarlığın ve umudun da ne kadar zayıf da olsa var olabileceğini gösterdiğini söylüyor.
O küçük grup yani, doktorun karısı etrafındaki.
Aynen o grup bunun bir örneği. Tamamen dağılmak yerine birbirlerine tutunuyorlar zorluklar karşısında. Bu da romanın tamamen karamsar olmadığını, insan ruhunun direncine dair küçük de olsa bir ışık bıraktığını gösteriyor bence. Ama asıl merkezi tema sanırım o körlük kavramının kendisi.
Evet, o beyaz körlük başta fiziksel bir durum ama hemen başka anlamlar kazanmaya başlıyor. Kaynaklar bu metaforik boyutu nasıl açıklıyor?
Kaynaklar fiziksel körlüğün çok güçlü bir metafor olarak kullanıldığının altını çiziyor. Yani şu anlama geliyor: İnsanlar sadece gözleriyle değil, kalpleriyle, vicdanlarıyla da körleşebiliyorlar.
Hmm, doğru.
Gerçeği görmezden gelme, başkalarının acılarına sırtını dönme, toplumsal sorunları karşı duyarsız kalma. Hani kendi küçük dünyamıza, kendi çıkarlarımıza o kadar odaklanıyoruz ki bazen etrafımızdaki büyük resmi, hatta yanı başımızdaki trajediyi bile görmüyoruz.
Evet, maalesef.
Saramago bu metaforik körlüğün modern toplumun en büyük hastalıklarından biri olduğunu ima ediyor gibi. O beyaz körlük belki de şey, bilgi bombardımanı altında hiçbir şeyi gerçekten görmemeyi, her şeyin anlamını yitirdiği bir tür boşluğu, bir ilgisizliği temsil ediyor. Karanlık değil, çünkü bir şeyler var ama biz bakmıyoruz, görmüyoruz. Seçici bir körlük yani.
Bu çok güçlü bir yorum gerçekten. E, peki ya diğer semboller? Doktorun karısının rolü dışında mesela karantina bölgesi, o niye temsil ediyor?
Kuralların yıkıldığı, en temel ihtiyaçların bile bir güç mücadelesine dönüştüğü, insanın insana zulmettiği bir laboratuvar gibi adeta. Medeniyetin ne kadar kolay yok olabileceğinin ve yerine neyin geçebileceğinin korkunç bir örneği. Doktorun karısı umudu ve vicdanı temsil ediyorsa, karantina bölgesi de tam tersi. Umutsuzluğun ve ahlaki çöküşün vücut bulmuş hali. Bir de tabii şey var, en sonunda körlüğün ortadan kalkması. O da ayrı bir sembolik katman taşıyor aslında.
Anlatım tarzı peki? O da bu atmosferi müthiş destekliyor, değil mi? O uzun kesintisiz cümleler, diyalogların ayrıştırılmaması, okurken insan resmen nefessiz kalıyor.
Kesinlikle. Saramago'nun üslubu anlattığı hikayenin kendisi kadar belki daha bile etkili. Kaynaklar da bunu vurguluyor. Bu üslup okuyucuyu bilinçli olarak rahatsız etmek ve karakterlerin yaşadığı o deneyime ortak etmek için tasarlanmış adeta.
Evet, evet.
O uzun cümleler aynı körlüğün getirdiği kesintisiz beyazlık gibi başı sonu belirsiz, boğucu bir akış yaratıyor. Noktalama işaretlerinin azlığı, özellikle diyaloglarda konuşma çizgisi veya tırnak işareti kullanmaması, kimin konuştuğu belirsizleşiyor.
Hı hı.
Bu da o kaos ortamındaki kafa karışıklığını, iletişimsizliği ve bireylerin birbirine karıştığı o kimliksizleşme hissini okuyucuya doğrudan geçiriyor. Yani bu sadece teknik bir tercih değil, Anlatının özünü oluşturan bir şey. Alegorik, felsefi ama aynı zamanda çok fiziksel bir etki yaratıyor. Okurken sen de o klostrofobik atmosferin içine çekiliyorsun ister istemez.
Peki bütün bu karakterler, semboller, bu sarsıcı üslup, sonuç olarak Saramago bize ne anlatmaya çalışıyor? Romanın ana mesajı nedir diye sorsak, kaynaklar ne diyor bu konuda? Nerede birleşiyorlar?
Kaynakların genel olarak birleştiği nokta şu: körlük insanlığa yönelik çok derin bir uyarı niteliğinde. Bir ayna tutuyor bize. Temel mesaj şu gibi: eğer insanlar olarak birbirimize, sorumluluklarımıza, gerçeğe gözlerimizi kapatırsak, kendi ellerimizle yarattığımız bir kaosa sürükleniriz. Kaçınılmaz olarak.
Evet.
Empati, dayanışma, ahlaki değerler. Bunlar olmadan toplumun, o medeniyet dediğimiz yapının ayakta kalması mümkün değil, çöker. Ama bu sadece bir felaket uyarısı da değil bence. Aynı zamanda en karanlık zamanlarda bile insan kalabilmenin, o içimizdeki ışığı koruyabilmenin önemini de vurguluyor. Doktorun karısı karakteri bunun en somut örneği. Yani bir yandan çöküşü gösterirken, diğer yandan da direnişin ve umudun mümkün olduğunu fısıldıyor sanki.
Bu romanın Saramago'ya on dokuz yüz doksan sekizde Nobel Edebiyat Ödülünü getirmesinde de önemli bir payı olduğu belirtiliyor kaynaklarda. Neden sence bu kadar büyük bir etki yarattı ve hala da yaratmaya devam ediyor?
Çünkü körlük, yani zamanının ötesinde sorular soruyor ve bu sorular ne yazık ki güncelliğini hiç kaybetmiyor. Kaynaklar da bunu söylüyor. Roman sadece Portekiz'le ya da belirli bir zamanla sınırlı değil, evrensel insanlık durumuna dair bir şeyler söylüyor.
Hı hı.
Toplumsal krizler, salgınlar, ahlaki ikilemler, güç mücadeleleri, bireyin toplum içindeki yeri, sorumluluğu, bunlar hepimizin karşılaştığı, düşündüğü temalar. Saramago'nun dehası da bunları çok ham, çok çarpıcı ve unutulmaz bir kurguyla birleştirmesinde yatıyor bence. Bize sadece bir hikaye anlatmıyor, aynı zamanda kendi körlüklerimizle yüzleşmeye zorluyor, rahatsız ediyor, evet kesinlikle rahatsız ediyor ama tam da bu yüzden zihnimizde derin izler bırakıyor. Nobel Komitesi de muhtemelen bu evrensel ve sarsıcı gücü görmüş olmalı.
Evet, José Saramago'nun Körlük romanı üzerine yaptığımız bu sohbet bize gerçekten üzerinde düşünecek çok şey bıraktı. İnsan doğasının sınırları, toplumun kırılganlığı, ahlakın ne kadar göreceli olabileceği ve tabii görmenin sadece fiziksel bir eylem olmadığı. Kaynaklar da gösteriyor ki bu roman kolay cevaplar vermiyor. Aksine rahatsız edici sorular soruyor ve okuyucuyu kendi cevaplarını bulmaya itiyor.
Kesinlikle öyle. Belki de romanın bize sorduğu ve bizim de sürekli kendimize sormamız gereken temel soru şu: fiziksel olarak görüyor olmamız gerçekten gördüğümüz anlamına mı geliyor?
Yani günlük hayatımızda, etrafımızdaki dünyada nelere karşı körleşiyoruz? Hangi adaletsizlikleri, hangi acıları, hangi sorunları görmezden gelmeyi tercih ediyoruz? Belki de kendi konforumuz için, kendi küçük çıkarlarımız için bilerek körleştiğimiz anlar vardır. Ne dersin?
Olmaz mı?
Medeniyet dediğimiz o yapı gerçekten ne kadar sağlam temellere dayanıyor? Ve bir kriz anında o yapı sarsıldığında içimizdeki hangi yüz ortaya çıkıyor? Dayanışma mı yoksa daha ilkel bir hayatta kalma mücadelesi mi? Bu sorular sadece edebi bir metin üzerine değil, kendi hayatlarımız ve yaşadığımız toplum üzerine de düşünmek için iyi bir başlangıç noktası olabilir senin için de.
Ve belki de zihninde şöyle bir dönüp durması için son bir düşünce tohumu ekelim. Kaynaklarda bu açıdan doğrudan bir analiz yoktu ama tüm bu konuştuklarımız şunu düşündürüyor ister istemez. Eğer o kaosun ortasında, herkesin o beyaz boşluğa gömüldüğü bir dünyada, gören tek kişi sen olsaydın, ne yapardın? Tüm o çöküşe, ahlaki yıkıma tanıklık ederken, insanlığın son gören gözü, belki de son vicdanı olma sorumluluğunu omuzlarında nasıl taşırdın? Bu bilgiyle, bu sırla yaşamak nasıl bir şey olurdu acaba?